Merhaba arkadaşlar. Ve beraber Vvildcarft oynuyoruz. Hemen şunu yapalım. Bugün Vvildcarft'ta boş yeneceğiz. Yani eski musu yeneceğiz. Arkadaşlar. Burası çocuklar diyelim. İster benim hemen almak istediğim 2, 2, 3. Bilin bakalım yani böyle kurt olarak bir de tilki olarak yani Vvildcarft'taki bütün hayvanları seviyorum ben, böyle soru işaretli olanları çok da merak ediyorum. Ne biliyorum mesela. Mesela şunu kurtu çok iyi öğrenemedim. Göstereyim. Şu kurtu çok iyi öğrenemedim. Mistik harita çok da güzel. Evet, hadi gidelim. Şimdi hemen şey yapacağız. Hemen hızlıca gideceğiz bu ya. Sazım 9 en sevmediğim şeyler. Gidelim. Bu arada bayağı bir görev yaptım yani çiftliğe geldim. Bir de hızlı gidebilsem. 70 olunca arkadaşlar şöyle 70 olunca bu evet arkadaşlar şu an 70 20 70 olunca şu olacak. Seviye atlayın mıydı bilmem evet ama seviye atlayın da galiba. Baksana be. Heh, işte bu. 3 farklı hayvanın 70 seviye kadar yükseldi. Yabani şampiyonun çok az kaldı. Çok da istiyorum yabani şampiyon. Şu an maceracıyım ben. Evet, şimdi gideceğim. Ezberledim de nereden gideceğimizi. Zaten eskiden bile ezberlemiştim. Selamun aleyküm Geyik kardeş. Sen daha 40 mısın? Oha be. Ha, ben seni hemen öldürürüm. Canıma bak. Seni hemen öldürürüm.
Eslem telefonu kapat.
Evet arkadaşlar şu an
Eslem televizyon çalıyor bak.
et diye ölürdüm. Canım çok fazla gitti et ama neyse arkadaşlar.
Hava sıcak ne güzel.
Yani arkadaşlar ben annemle konuşuyorum, pardon. Hava sıcak ha. Balkonda mı oynasam ne yapsam? Neyse. Arkadaşlar pardon, kendi kendime konuştum.
Arkadaşlar bir orada olamadım ya. Sevmiyorum ben öyle şeyleri. Durun bir bakayım. Evet arkadaşlar şu an geldim. Şu an buradayım. Arkadaşlar burada aslında dönmek gerek yok. Şey yapacağım, bak yapacağım. Siz de yapabilirsiniz bu baka. Şimdi ilk önce gel buraya eşek. Şöyle sıkıştıracağım. Dönebiliyor et ama arkadaşlar. Yani eşini yapacağım. Ayarlayayım. Şu an yemiyor. Bug'ı yemedi. Şu an yemiyor bug'ı be. En sevmediğim şeyle bug'ı yemiyor. Çok uzaklaşmayayım. Bug'ı yemiyor be. Yesene. Yesene be. Ye. Bug'ı ye. Arkadaşlar malla. Aha yedi. Bakayım yedi mi? Yedi yedi. Sen oradan da vurabilirsin bana, oradan şey yapma. Bir şey yapacağım. Hı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar şu an istediğimiz kadar götürebiliriz. Şu an 2 saat geçti de. Arkadaşlar şu an canını iyice götürdük. Evet öldü. Öldü. Evet arkadaşlar hemen sandık açalım bakalım ne çıkacak. Bismillah güzel bir şey çıksın bari ya. Bismillah. Hadi bu videoda çok güzel bir şey çıksın. Bok çıksın. Yani resmen bu çıktı. Hiç sevmediğim bir şeyler be. Bismillah dedim, güzel bir şey çıkmadı. Ama gözlük çıktı. Wow, yakıştı lan. Neyse. Arkadaşlar bugünün videosunun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. İyi seyirler ve bay bay.